Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün size telefonunuzda yayınları izleyip kaydetmenizi sağlayacak bir program ve hangi sitelere, hangi playlistleri kullanabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bize lazım olan program ProgTV arkadaşlar. Silip size bunu yeniden şey yapacağım, bunu yükleyeceğim. Çünkü daha iyi anlatabilmek için. Öncelikle Play Store'dan indiriyoruz. A P K indirirsek profesyonel sürüm çıkmaz. Şimdi arkadaşlar buraya ProgTV yazıyoruz. İlk çıkan şey Andrei Borodin. Reklam değil. Bir alttaki arkadaşlar ProgTV Android yazıyor. Tamamen güvenlidir. Buradan geliyoruz. Bu yüklenecek şimdi. Ayrıca arkadaşlar Google'a giriyoruz şimdi. Yine kardeşim bir şeyler yazıyor. Şimdi arkadaşlar buraya Türk I P T V yazıyoruz. Başta insanlar Türk ifşa falan yazdığımı söylüyor galiba. Neyse arkadaşlar. onur eröz nokta com. Buna geliyoruz. Arkadaşlar yüklenen şeyi şimdi burada yükleniyor. Buradaki ayrıca Android T V'de de geçerli. ProgTV uygulaması var. Eğer televizyonunuz destekleyebilirse T V Zone'u da indirebilirsiniz. Olmadı internetten indirip bazı programlar var. Onları indirerek Android T V'nize T V Zone ile videoyu izleyebilirsiniz, televizyon izleyebilirsiniz Android T V'nizde. Ben mesela T V Zone kullanıyorum orada ama kaydetme özelliği yok ne yazık ki. Şimdi yükleniyor. Bu arada internet özel özel alanda var. Daçtv nokta net koydum. Ve yapması kolay, onu da anlatacağım. Şimdi Türk Index M üçü bağlantı adresini kopyalıyoruz. İsterseniz tıklayıp direkt indirebilirsiniz. Şuradan üç, şuradaki üç noktaya tıklayıp indirme tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Dosya indiriliyor diyor. X M L içinde geliyoruz arkadaşlar. Türk I P T V X M L. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane E P G bulmamız gerekiyor. E P G için bunu arkadaşlar alıyoruz. Bağlantı metnini kopyala diyoruz arkadaşlar. İndirdiğimiz şeyleri ProgTV diyoruz. Şimdi yükleniyor. ProgTV yüklendi. ProgTV'yi anlatacağım size. Gerçi kendisi yüklendi. Bir dakika. Şimdi bunları ben bir sileyim. Arkadaşlar şöyle bir şey. Bunları ben sileyim, bu eski liste.
Şuradan herhangi bir M üç U, M üç sekiz, W üç U veya X Y P F kanal listesine tıklıyoruz. Oynatma listesi için üç nokta dosya seç. Bu arada linklerini açıklamada vereceğim. Onları bulabilirsiniz. Şuradan arkadaşlar Index M üç U buluyoruz. Rehber için yapıştı, bunu yapıştırıyoruz. Tık diye ses çıktı arkadaşlar. Bu demek oluyor ki ben de bilmiyorum ama büyük ihtimal liste çalışıyor olabilir. Kanal listesi ulusal. Burada arkadaşlar şey gösteriyor da büyük ihtimal yani eski diziler var. Filinta çünkü büyük ihtimal yayınlanmıyordu. Adını sen koy var yayında. Bu eski E P G olduğu için bunu kullanmayacağız. Bakalım ben beş sene önceki liste olduğu için arkadaşlar bunu kullanmıyoruz. Bunun için GitLab bir dakika. Ben eski olmadığından kesin I P T V E P G'den indiriyoruz. Ben bir hata yaptım, kusura bakmayın. beş yıllık bak. Arkadaşlar buradakiler genellikle güncel oluyor. Mesela Türkiye. Türkiye listesi altlarda çıkar. Bir saat önce güncellenmiş arkadaşlar. Her gün güncelleniyor. Hatta her saat diyebilirim. Yani arkadaşlar yani I P T V I P T V E P G nokta org'dan indirin listeleri. Ki herhangi bir hata vesaire çıkmasın. Çıkarsa sıkıntılar çıkabiliyor yani. Bunu düzenle. Bunu siliyoruz. Tamamdır. Güncelle diyoruz arkadaşlar. Tamam'a basıyoruz. Kanal listesi. Bir dakika. Bunun değişmesi gerekiyordu şu an. iki bin yirmi iki iki bin yirmi yılına ait olduğu için bir dakika öbür. E, iki tane şey veriyor bize. Şunu da silelim. Bir dakika. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben bunu silemiyorum arkadaşlar. O zaman bir dakika bunu devre dışı bırakalım. Ben de daha tam bilmediğim için bunu arkadaşlar bazı sıkıntılar çıkabiliyor, özür dilerim. Şimdi arkadaşlar Index M üç U. X M L T V C T V diyor. Siz buradan geliyorsunuz. E P G T R X M L güncelle. Bu ses çıktı arkadaşlar. Kanal rehberi ve kanal zamanlamasını dengele. Arkadaşlar tamam. Ve arkadaşlar bizim indirdiğimiz liste kesinlikle illegal, illegal değildir. Ücretli kanallar bulunmamaktadır. Yani illegal değil ama çünkü, üç, çünkü ücretli kanallar bulunmamaktadır. Listemizde beIN Sports, ondan sonra Cima S Sports falan filan şifreli kanalları izleyemezsiniz. Bunu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Bilgilendirici, bilgilendirici olduysa ne mutlu bana. Daha fazla video için like atmayı unutmayın. Kısa zaman kısa zamanda kendi bilgisayarımdan size internette televizyon kanalı nasıl kurulur, yani detaylı rehber anlatacağım.
Bu videoyu eğer şey yapmak istiyorum, unutmamak için kaydetmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Cansınız arkadaşlar. Görüşürüz.